Tamam. Minder güreşi değil. Gökyüzüne bir tur attığı zaman bitmiştir güreş. Evet, alkış yapalım. Bak güreşte sırt yere değil, kara kucakta sırt yere gelmez. Olduğu yerde bir tur attığı zaman, gökyüzünü gördüğü zaman vücut mağluptur. Evet, ismini yaz, yazıyorsun şuraya.
Kaldır bacaktan.
Gel gel.
Başını koy koy.
Birinci olanlar gitmesin.
Tut bacağı tut. Aferin tut tut çek çek. Hadi Emre tut bacağı çek çek ya.
Evet.
Devam et hadi.
Çocuklar az bir kenara bak, kenara bak. Ablalarımız oturalım şöyle. Evet, hepsi bizim çocuğumuz yani öyle bir hepimiz çocuk, bizim çocuğumuz. Hay maşallah diyelim.
Hadi koçum.
Ahmet yenilme.
Şunu ayağa kaldıralım artık ya.
Hocamız gereken yapar.
Ahmet, hay o ayağa kalkınca at yere.
Kalk ayağa.
Ayak.
Çocuklar az oturalım şöyle. Oturuyor şöyle.
Hadi. Başla.
Ahmet bacağından tut yere yapıştır. Tut tut. Ahmet. Evet Emre hadi. Ahmet yere at. Hadi Emre. Tut.
Hadi hadi bak ayağa kaldıracak. Hadi.
Ka yana çevir.
Ne yapıyor bunlar ya? Böyle güreş mi olur?
Şşt, yerine, şşt, pehlivan otur yerine. Şşt, yerine otur.
Döndürmeye çalış. Heh. Aferin. Aferin. Döndürmeye çalış.
Babası gibi çok maraz.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Evet, boğaz yok, tek boğaz yok.
Aferin.
Hadi koçum.
Bacağından tutmana izin verme.
Kıran kırana böyle güreş.
Bacağını bırakma.
Şöyle bir az bir kenara gidelim şöyle az bir kenara. Şöyle bir oturalım. Delikanlı.
Bırakma.
Şöyle bir oturalım, ön tarafta oturalım. Böyle güreşte hile hurda yoktur burada bak.
Bacağını, bacağını bırakma.
Aferin Emre. Döndür. Ahmet. Şimdi sen yerdesin ha.
Kalkma orada kal.
Ahmet hadi. Ahmet Ahmet!
Kalkma kalkma.
Hadi bak ayağa kaldıracağım. Oyun yapın. Oyun.
Evet, orta pehlivanların isimlerini masa hakemine yazdırsın. Ortada güreşmek isteyenler, orta boyda güreşmek isteyenler masa hakemine ismini yazdırsın. Tutuyor. Sen yazdır. Sen otur, hakemini bekleyeceğim.
Ama oyun var yani. Kalk bir daha hadi. Çocuklar bak aşağıda bağlı kalırsanız kaldırın. Hadi bakayım. Hadi gel. Gel. Başla hadi. Hadi başla başla.
Çocuklar yerimize.
Yanlış tercih oldu. Bunlar bunlar ikisi eğitimlidir. Bunlar aslında e- ayıracaktı, en son kalacaktı bunlar.
Biliyorum biliyorum bizim öğrenciler.
Of ya. Ahmet ya.
Hep böyle yapıyorlar ya.
Hadi Ahmet.
Bacağını bırakma.
Ters edilmeye çalış. Ahmet. Gelemezsen gerçekten ben seninle güreşiyorum ama.
Oo. Oo. Kurtarttı, kurtarttı, kurtarttı. Kurtarttı.
Gene kurtardı.
<laughs> Ama az kaldı, az kaldı.
Evet, Nuri pehlivan arkadaş bak, Karabük Demirçelik pehlivanı. Lütfen ona müdahale etmeyelim. Hocadır, tecrübelidir, bizden fazla bilgisi vardır.
Ahmet. Ahmet hadi. Ahmet.
Hadi hadi çocuklar oyun. Oyun yapın.
Ahmet bacağından tut yere yap.
Maşallah yediremiyorlar.
Ahmet.
Yiyelim bunları.
İşte yanlış tercih işte. Aslında bunlar tam yenişemiyorlar.
Başkanım görüyorsun değil mi bu kalabalığı? Geçen sene böyle yoktu, farkında mısın? Ama bundan sonra gerçekten Yürecik halkı sene inşallah daha büyük olacak şöyle.
Ayağa kaldıracağım ben hadi.
Öyle değil mi başkanım?
Ahmet. Emre ayağını çek.
Boğazından tutma.
Uzattım kadını.
Kolundan beraber tutun
Ahmet ağlama. Ağlıyor mu?
Ağlamıyor yok, yüzüne toz gitti.
Ayağa kalk ayağa. Gel. Kalk.
Gözüne toz gitti herhalde.
Gözüne toz mu gitti? He? İster bırakacak mı? He?
Hadi devam devam hadi.
Su verin istersen şöyle bir yüzünü yıkasın ya. Su var mı?
Oğlum ne oldu? Ağlama anam ağlanı mı güreş ağlanı mı?
Yok yok. Yüzüne bir şey yapsana. Su var mı? Gözüne toz gitmiş ya, bir şey yok. Su var mı?
Boş değil ya.
Şu masadan bir su alsın.
Gençler hadi hevesini kırma. Şöyle yenildim zannediyorum.
Oğlum. Güreşecek mi bırakalım?
Hey, yok yok.
Abi yerine baksana ya. Hemen yatıveriyorum ama.
Yüz gözüne toz gitmiş.
Orta boy pehlivanları. Ortada güreşmek isteyenler. Evet şöyle
Gözün kapat ha. Gözün kapat. Tamam.
masa hakemine şöyle ismini yazdırsın.
Tamam mı?
Tamam geri çek.
Hadi.
Hadi geri. Çekil çekil çekil.
Gelin bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel gel gel. Hadi. Tamam mı? Başla başla. Hadi başla. Tamam hadi başladı. Kaçın kaç Asım kaç. Kaç kaç.
Ahmet hadi Ahmet. Bacağından tut.
Tamam.
Ahmet bacağından tut.
Devam devam.
Ahmet bacağından tut.
Bacağını bırakma.
Hadi Ahmet.
Evet sayın misafirler. İkisi de bizim çocuğumuz. Evet. Evet.
Hadi hadi hadi.
Kenara kaçalım lütfen. Kenara kaçıyoruz lütfen.
Ha yok.
Bak ikisi de, ikisi de çocuğumuz yani lütfen.
Ha yok.
İkisini de alkışlıyoruz. İkisini de alkışlayalım. Evet lütfen şurayı bir boşaltalım. Oturalım gençler, çocuklar. Oturuyoruz.
Ahmet hadi. Ahmet.
Devam devam.
Hadi Ahmet.
Bana bak gençler.
Ahmet bacağını bırakma. Hadi Ahmet.
Yok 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 bak koluna dur.
Ahmet.
Hadi hadi.
Hadi Ahmet.
Güreşe katılma dedim ben ona.
Çocuklar oyun.
Yoğurt yemeye katıl dedim de yok diyor. Ahmet hadi ne olur.
Evet, e, üstad, e, kameranın arka, yanındaki arkadaşlar lütfen bir oturalım yerimize.
Neyin atıyor?
Puanlamaya geçelim abi. Arkaya geçen bir puan al kazansın.
Evet. Puanlamaya geçiyoruz.
Altın.
Evet, altın puan diyelim.
Arkasına geçip bir puan alan.
Evet, yere düşürüp üste geçen pehlivan bir puan alır ve e, galip ilan edeceğiz.
Arka. Galip.
Şöyle bir su verelim.
Biraz çekilin. Dinlenin.
Evet, ortada güreşmek isteyen pehlivanlar, evet, masa hakemine alıyoruz. Ama yer çok daraldı. Bak biraz sonra var ya, baş pehlivanlık olacak. Allah muhafaza sakat. Şöyle bir kenara alacağız sizleri şöyle biraz sonra.
Lütfen bak şu güreş sahasını boşaltalım lütfen. Sayın misafirler, çocuklar güreş sahasını boşaltıyoruz.
Bir puan alan galip. Bastırıp arkasına geç.
Evet, oturuyoruz. Şöyle kenara, kenara şöyle. Az kenara sen de şöyle pehlivan. Kenara sen de. Sen güreşiyor musun? Kenara. Hadi gibi. Hadi.
Bastırıp arkasından geçen galip, tamam mı? Önünde tuttuğun ya da
Evet, rakibini yere aldın. Arkasına geçtiği zaman bir puan alıyorsun ve galip ilan ediyorsunuz.
Hadi bakayım gelin. Bak hadi. Altın puan bu.
Hadi tutun.
Hadi.
Hadi.
Hadi yakından. Sakin.
Hadi.
Tut bacaktan. Ahmet üstten tut. Üstten tut Ahmet. Ahmet Ahmet. Şey yaparım. Tut bacaktan.
Sakin, sakin.
Hadi.
Bacaktan tut. Bacaktan tut.
Yakın, yakın.
Emre hadi lan. Hadi. Yere. Ahmet hadi. Ahmet bana.
Arkasına geçersen puan.
Ahmet.
Geçirirsen
Arkana geç Emre, bacağını tutturma. Gitti gitti.
Kaldır, kaldır. Kaldır arkasına.
Bak, rakibini kaldır. Pehlivan'a bir alkış yapalım. Evet. Evet.
Gel, gel, yardım etsin oraya.
Küçük pehlivanlar. Evet.